Herkeslere günaydın. Günaydın da değil, yine tünaydın valla ve yine ben geç kalktım. Maalesef ki hala düzene sokamadım bu uyku sistemimi. <laughs> Uyku düzenimi hala e, düzeltemedim yani, öyle diyeyim. E, kalktım sabah bugün ilk iş uzun zamandır aklımdaydı. Şu aldıklarım var ya, iki üç gündür onları halledememiştim. Şimdi onları yıkadım güzelce. Orada e, çaydanlığımı falan yıkadım. Eski çaydanlığımı da içine işte kireç bağlamıştı. Onları falan hallettim. E, onu kaldıracağım işte, yenilerini şey yapayım diye. Şimdi onlar süzülüyor. Yerlerine kaldıracağım. Ve e, halımı sereceğim. Mutfağın şöyle göstereyim. Yerini kaç gündür silmemiştim. Yani silmemiştim derken siliyorum tabii ki de günlük dip köşe böyle silip süpüreyim dedim. İçime sinsin, ondan sonra da halımı yayayım dedim. Ve en önemlisi şimdi birazdan Nalbur'a gideceğim. E, aklımda birkaç bir şey var balkonla ilgili. Halledebilirsem oradan halledeceğim. Yoksa biraz daha zaman geçtikten sonra inşallah Bauhaus'dan halledebiliriz ama oraya da şimdi gitmek istemiyorum açıkçası. Açıldı cephedeki filan herhalde. Yok, cephedeki açılmadı. Birkaç bir yerdeki açıldı ama e, çok kalabalıktan dolayı gitmek istemiyorum. Bakalım. Şimdi buradan halledebilirsem bir gideyim bakayım dedim. Şöyle göstereyim size. Bakın bir de ne yaptım. Ee, şu şey ocak demirlerini lavabo sökücü, e, lavabo açıcı var ya, onu döktüm. Üzerine foşur foşur üstünü geçecek kadar da kaynamış suyu ilave ettim böyle derin bir şeyin içinde ve mis gibi söktürdü. O kadar güzel oldu ki kaymak gibi hiçbir şey kalmadı. Bunu güzelce şimdi durulayacağım. Diğer ikisini de biraz önce yapmıştım. Şöyle de sarmaşıklarım var. Yapay sarmaşıklarımı buradan dolandırdım böyle. Mis gibi oldu. Balkonumu yıkadım. Şunu koyacağım birazdan da aklımda birkaç bir şey var işte. Bakalım bulabilirsem onları da yapıp gösteririm size. Ama şunu mutlaka deneyin. Şu olay vallahi çok güzel ya. Ben bunu bir yerde görmüştüm. Birinin vlogunda ama hatırlamıyorum. Gerçekten çok güzel sonuç aldım. Deneyin. Evet, şimdi Nalbur'a geldim. Dışarısı şöyle. Çim halı varmış burada. Her şey var vallahi, o kadar güzel ki. Çim halı varmış, şimdi aşağıdan depodan getirmeye gittiler. iki metre kadar alacağım, biraz fazla. Bakalım ne olacak. Ay inşallah güzel olur istediğim gibi. Bakın şunu e, Cunda'dan almıştım. Geçen sene Cunda Adası'ndan almıştık. Geçen sene miydi? Yok, ondan önceki sene. Teyzem almıştı bana hediye. Birlikte gittiğimiz tatilden. Onu oraya astım. Bakın şöyle de sarmaşıklarımı böyle koydum. Her yerine böyle sardırdım. Ve yere de böyle biraz önce dediğim çim halımı serdim. Böyle bir tane sandalyem var. Onu da koydum. İkincisi kırıldı maalesef. Çiçeklerimi koydum şuraya. Bence çok güzel oldu. Ne dersiniz? Daha bitmedi. Ee, şuraları da böyle uzun saksılarla ama yapay çiçek alacağım. Ee, böyle birkaç tane böyle. Belki bir tane buraya, iki tane buraya gibi. Onları da akşam inşallah alıp halletmeyi düşünüyorum. Böyle güzel içime sinsin, mis gibi oldu.
Evet, mutfağımda işlerim bitti çok şükür. Ocağımın demirinden her şeyin düğmelerine kadar her şey temizlendi. Bitti. Dip köşe temizlendi yani. Şöyle yolluğumu da serdim. Bu seksen santimlik arkadaşlar. Acaba bir metrelik olanı mı alsaydım? Yanlar çok mu boş kaldı dedim ama bence böyle daha iyi. Rahatça siler geçerim. Öyle yani. Valla balkonumda da son durum bu. Şimdilik Alya burada biraz önce sütünü içti. Ee, ama işte dediğim gibi henüz bitmedi balkon. Şunu da muhtemelen duvara, şu boş duvara eşim gelince oraya astıracağım. Dediğim gibi çiçeklerimi de bir alayım. İnşallah daha güzel olur. Böyle işte şimdilik. Evet, biz geldik arkadaşlar. Biraz önce dışarıdan şöyle üç tane uzun saksı aldım. Şöyle yeşil almak istedim böyle biraz içinde böyle rengarenk dursun diye. Ve böyle bir sürü de çiçek aldım. Yani tek çiçek bulamadığım için böyle saksılarla aldım. Köpükle şöyle saksılara sıkıştırılmış. Saksıları çıkartacağım. E, içinden böyle dikeceğim bunları. Görüyor musunuz? Bir poşet çiçek aldım. Bir on beş tane falan var. Böyle rengarenk seçtim. Aslında benim istediğim e, hep şu menekşelerden almaktı. Daha doğal duruyor diye ama yoktu. O kadar çok yer gezdim ki. Bir de eşim şimdi e, oruç olduğu için fazla da gezdirmek istemedim. Böyle rengarenk dikeceğim işte. Şu demirlerden aldım. Onlarla da asacağım. Bakalım. Şimdi yapmak istiyorum hemen birazdan. Ne yapıyorum gördünüz mü? Şu benim e, banyomun tavanına yaptığımız şeydi. Strafordu. Bauhaus'dan almıştık ya da Koçtaş, hatırlamıyorum. Şimdi bunu kestim kestim, fazla vardı evde. Şuraya böyle arkadaşlar köpükten böyle döşeyeceğim üstüne kadar. Çünkü hafif olsun yani, yapay çiçek sonuçta, toprakla doldurmaya gerek yok. En üstünde bakalım belki toprakla belki taşlarla dekor amaçlı dolduracağım. Öyle yani, ölçüp ölçüp kesiyorum. <laughs> Her yer her yerde ama olsun. Önceliğim şu balkonu düzelteceğim. Kafaya koydum bugün. Bakın şöyle saksılarımı doldurdum. Yanları çok doldurmadım. Çünkü zaten boyu yetmiyor. Yanları başka bir şeyle kamufle edeceğim. Şimdi çiçeklerimi saplamaya başladım. Şöyle alayım çiçeklerimi. Rengarenk menekşeleri bir yere, gülleri bir yer, bir taraflara, bir yerlere yapmayı düşünüyorum. Bakalım ne yapacağım. Arkadaşlar aslında çiçeklerim şöyle çok güzel olmuştu ama e, o demir saksı şey demir e, saksı tutacakları olmadı maalesef. Demirime olmadı, uyumadı. Geri gittik. Bu sefer şunlardan aldım. Bunu aldım geldim. Bu sefer de buna uymadı bu saksılara. Yani uymadı derken renkten geçtim. Şey olmadı. Büyüklük olarak olmadı. Tekrar gittim. Şu saksılardan aldım. Ee, şimdi bundaki köpükleri buraya aktaracağım çiçeklerle beraber. Bunları da yarın iade edeceğim. Yapacak bir şey yok. Çok uğraşacağım ama inşallah değer. Canım sıkıldı biraz. Gördüğünüz gibi yeniden bu saksılara bütün böyle straforları doldurdum arkadaşlar. Buna da buna da. Çiçekleri de şu öbürlerinden çıkardım. Tabii her yer battı. Ama vallahi kafaya koydum, bunu yapacağım. Şimdi şey almıştım. Az bir çiçek e, ne derler?
Az şöyle çiçek şeyi almıştım. Şu. Bunu da şöyle üzerine serpeceğim. Kapansın yani. E, toprak gibi gözüksün. Bakalım devam edelim şimdi. Görüyor musunuz şöyle. Şimdi bunları alacağım. Tekrardan dikeceğim. Bu biraz daha küçük ya. Çiçeklerim daha dolu dolu duracak. Daha iyi oldu belki de, bilmiyorum. Her şeyde bir hayır vardır. Çok uğraştım bugün. İnşallah istediğim gibi olur. Her yer battı. Her yer. Neyse. Vardır bunda da bir şey. Dediğim gibi hayır vardır ya, ne bileyim. Hem üzüldüm hem <laughs> kafayı taktım, yapacağım. Evet. Şuraya biraz daha toprak ekeyim. Sanki gerçek çiçekmiş gibi. Battı balık yan gider. Her yer battı. Bir sürü de para verdim. Ne-, neyse hadi bakalım. Görüyor musunuz? Şimdi birazdan göstereceğim. Çiçeklerim böyle oldu. Mutlu son. Balkonum bitti. Şöyle göstereyim size. Bakın çiçeklerim, o kadar o kadar uğraştım ama çok güzel oldular. Toprağı bile var gördüğünüz gibi. Şöyle. Şuraya da menekşelerimi koydum bu, e, bu tarafına balkonun. Böyle sarmaşıklarım da zaten burada. Yere de şöyle bir tane minder attım Alya'ya. Şuraya yine, şurada da yine kuşlarım minik. Teyze şunun hediyesini şuraya astım. Bir tane sarmaşık kalmıştı. Onu da böyle borudan dolandırdım. Bence gayet şık, sevimli, rengarenk bir balkon oldu değil mi? Alya, <laughs> Alya çok sevdi balkonu. Evet.
Çıkmam ben burada, yatarım bile.
<laughs> O derece. Evet şöyle. Küçük ama çok güzel. Şöyle. Evet küçücük ama, e, uğraşıldığında bence gayet güzel bir balkon oldu. bire iki yani bir metreye şöyle eni bir metre arkadaşlar böyle. Boyu da, e, iki metre. Çok küçük balkonum. Burası mutfağımın balkonu. Salonunki daha küçük yani orayı kullanamıyorum zaten. Şöyle burada demir var. Arkada zaten kiler dolabım var. Ama bence gayet şurada bir küçük de olsa gayet güzel bir oturma alanı oldu bize.
Hadi hadi.
Evet şimdilik iyi akşamlar herkese.
Hadi kazan kazan kazan.